E, değerli değerli basın mensubu arkadaşlarımız. E, bugün e, bu çok e, önemli süreçte saygı e, saygıdeğer e, İyi Parti Genel Başkanı e, Meral Akşener hanımefendiyi, çok kıymetli e, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş ile ziyaret ettik. E, bugün e, bu ziyaretimizi e, değerli Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu e, bilgisiyle eee gerçekleştiriyoruz. Eee biz eee Türkiye'mizin özellikle e, depremle birlikte yaşadığı zor günlerde e, ve milletimizin, memleketimizin geleceği açısından eee altılı masanın e, stratejisinin varlığının çok önemli olduğunu bilincindeyiz. Eee bu önemine binaen e, buradayız e, ee, saygıdeğer genel başkanımızla duygularımızı paylaştık. Başkanımızın da evet. ifadeleri olacaktır. Evet değerli basın mensupları. Bizler Millet İttifakı'nın belediye başkanlarıyız. Eee masada yaşanan bu olayları seyretme imkanımız yok. Çünkü hep birlikte bir araya geldik ve Ankara, İstanbul gibi birçok büyük şehri kazandık. Önümüzde seçim var. Milletimizin ayrılığa tahammülü yok böyle bir deprem felaketinden sonra bunu bu yaraları saracak şekilde tekrar bir araya gelinmesi arzusu halkımızın arzusu bizden beklenen biz de görev edindik bunu sayın genel başkanımıza ilettik